Burada neyi görüyoruz bu heykelimizde? Mehmetçiğimiz kendisine kurşun sıkan askere karşı ne yapıyor? Kurşun sıkmasına rağmen bir boşlukta, belki cephede bir çatışmaya ara verilmiş, mola verilmiş. O esnada bir Anzak subayını kucağına almış. Onu belki kendi birliğine teslim edecek veya sıhhiye alanına götürüp tedavi ettirecek. Mehmetçiğimizin merhametini burada simgeleyen bu anıtta görüyoruz.
Herkese Samandıra Çanakkale panoramasından saygı, sevgi ve muhabbetlerimle şu anda 1915'te Çanakkale'mizde olan savaşın panoramasındayız. Dur, buraya geldim bir dur diyor, dur. Dur yolcu, farkında olmadan gelip basın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil kulak ver, bu sessiz yığın vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız yolun sonunda gördüğün bu tümsek Anadolu'da, istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bir tümsek ki koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğdu o sele, mübarek kanının aktığı yerdir.